Merhabalar, Kolay Rehber kanalımıza hoş geldiniz. Kolay Rehber'de kolay tarifler hız kesmeden devam ediyor. Bugün sıcak tahin helvası ile milföyden oluşan müthiş bir lezzet ile karşınızdayız. Balık sofralarının klasikleşmiş tatlısı helvanın farklı bir yorumunu yapacağız. Hemen malzemeleri sayarak işe koyulalım. 300 gram tahin helvası, 1 yemek kaşığı limon suyu, yarım su bardağı süt, 2 tatlı kaşığı sıvı yağ, 2 adet milföy, yumurta sarısı. İlk olarak helvamızı geniş bir kaba alarak bir çatal yardımıyla ezmeye başlıyoruz. Olabildiğince ufalamamız önemli arkadaşlar. Şimdi ufaladığımız helvaya sütü, limon suyunu ve sıvı yağımızı ekliyor, ardından homojen hale gelene kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Karışımımızda hiç topak kalmadı. Şimdi tatlımızı fırın kabına alıyoruz. Sıra helvamızın üzeri için milföylerimizi hazırlamaya geldi. Şimdi milföy hamurlarımızı uzunlamasına dörder parçaya bölüyoruz. Arkadaşlar, milföy hamurumuz ne çok sert ne de yumuşak olsun. Tam orta sertlikte olursa daha rahat çalışırsınız. Kestiğimiz parçaları örgü deseni gibi bir alttan bir üstten birbirine geçiriyoruz. Evet, şeklimiz hazır. Dikkatlice fırın kabımızın üzerine yerleştiriyoruz. Arkadaşlar, buradaki önemli husus ise milföyleri helvaya mümkün olduğunca değdirmemek.
Benim hamurlarım fırın kabından yere sarktığı için kenarlarını bir makas yardımıyla kestim. Siz de ayarlayabilirsiniz. Son olarak yumurta sarımızı milföylerimizin üzerine sürüyoruz. Tatlımız fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında 25 dakika kadar pişiriyoruz. Videoya kısa bir ara. Size Kolay Rehber kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Kanalımızda en sevilen, en çok merak edilen yemek tariflerini ve mutfakta çok işinize yarayacak pratik çözümleri paylaşıyoruz. Tatlılardan hamur işlerine, klasik ve modern yemeklerden kışlıklara pek çok tarif için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Evet, tatlımız pişti. Fırından alıyoruz. Ve milföylü helvamız hazır. Klasik ve basit bir tatlıyı modern yorumuyla yaptık. Çok lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Denemenizi öneririm. Milföylü helva tarifi videomuzun sonuna geldik. Benzer videoların devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.